Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden sorularla biyoloji kısmının, sorularla boşaltım kısmının sorularını çözmeye devam ediyoruz, anlatmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda 28'e kalmıştım, onu söyleyeyim. Şimdi 33'e geçtim çünkü bir önceki videoda zaten 28'den 33'e kadar olan kısmı anlatmıştık arkadaşlar, tamam mı? Ama en son 28'de kalmıştık. 29, 30, 31 ve 32 bir önceki videoda anlattığım kısmın içerisine girdiği için bir daha anlatmak istemedik. Tekrardan oraya gidip bir önceki videoyu geçip onları izleyebilirsiniz. Önce bunu söyleyelim, açıklamamızı yapalım. Çünkü orada hocam 28'de kaldık, burada 33'ten başladık. Nedeni o arkadaşlar, bunu da bilin. En son salgılamada kalmıştım bir önceki videoda. Salgılamayla hangi maddeler atılır demiştik. Yazmıştık antibiyotikler, tamam mı? İlaç kalıntıları. Amonyak, bak gördün mü? Hidrojen, potasyum, amonyum, bunlar hepsi ne yapıyormuş? İdrar sıvısına gönderiliyor. Al sana bunu sorarlar. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı bir insanın idrarında bulunur bulunmaz tarzında sorular gelecek. Hangisi bulunur hangisi bulunmaz tarzında sorular gelecek. Arkadaşlar sağlıklıysa, bak bir insan sağlıklıysa bu insanın idrarında glikoz bulunmaz. Amino asit bulunmaz. Kan hücreleri bulunmaz. Tamam mı? Kan hücreleri, kan proteinleri bulunmaz. Yağlar bulunmaz sağlıklı bir insanda. Neden? Glikoz bulunabilir mi? Bulunabilir ama sağlıklı değildir. Neden? Şeker hastasısındır. Şeker hastalarında kanında belirli bir oranın üzerinde olursa salgılama yoluyla karşı tarafa yani glikoz geçebilir. Aynı zamanda geri emilim esnasında glikozun tamamı emilmeyebilir. Ama kimlerde? Şeker hastalarında. Tamam mı abicim? Bak şeker hastalarında bunu bileceğiz. Amino asit keza aynı şekilde hastaysan, rahatsızsan idrarında amino asit bulunur. Yoksa hiçbir şekilde amino asit bulunmayacak abicim, bunu da bileceğiz. Geldik burada ne demişiz abicim burada? İşte glikoz bulunmaz, amino asit bulunmaz, tamam mı? Kan hücreleri bulunmaz, al yuvardır, ak yuvardır, bıt bıt bulunmaz ve yağ molekülleri bulunmaz. Bunu bileceğiz, tamam mı? Neler bulunur? Su bulunacak lan, su. Bakın su ve üreyi bilin. Bak şu ikisini bilin. En çok soruları gelir. Su en çok bulunan inorganik maddedir. Üre en çok bulunan organik maddedir. Bak ürenin %50'si geri emilmesine rağmen üre idrarda en çok bulunan organik madde üredir. Ve en çok geri en çok atılan da inorganik madde olarak da sudur. Bak sorularda gelir, karıştırmayın. İnorganiği organiği karıştırmayın abicim. Soruları öyle çözün, tamam mı? B ve C vitaminleri dedik ki idrarda bulunur. Çünkü adek geri emilirken B ve C vitaminleri geri emilmez, atılır. Bunu bileceğiz. Hormonlar atılabiliyor. Kreatin banko test sorusu.
Kreatinin %100'ü dışarı atılır. Hiçbir şekilde geri emilim olayı yoktur. Kalsiyum fosfat, sodyum fosfat, sülfat, hemoglobin parçacıkları olabiliyor. İnsan idrarında en çok bulunan madde üre. Hemoglobin direkt olarak bulunamaz arkadaşlar, tamam mı? Yani parçacıkları olur. Parçalanmış halleri olabilir ama hemoglobin olamaz. Bunu bileceğiz, tamam mı? Geldi çünkü kanın içerisinde var o. İnsan idrarında en çok bulunan madde nedir? Organik olarak yazarsak, şuraya organik olarak yazarsak üredir. İnorganik olarak yazacaksak da sudur. Bunu da bileceğiz abicim. Böbreklerde suyun düzenlenmesi nasıl olur? Hangi hormon görev alır? Bak burayı çok iyi dinle. Çok kral bir soru. Endokrin sistemde de bunun üzerinde duracağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde duracağım. Ama burada güzel bir şekilde anlatayım. Ve birçok soru ve en çok yorum sorusu. Bak en çok yorum sorusu bundan gelir. ADH'tan gelir, tamam mı, yorum sorusu. Kafanıza bir kere oturttunuz mu bir daha unutma şansınız yok. Ve ne kadar basit olduğunu görün abicim, tamam mı? Önce şunu bileceğiz. Bakın. Detaylı. ADH hormonunun açılımı şu. Antidiüretik hormon. Nereden salınıyor? Bak nereden salgılanıyor, nereden salınıyor? Endokrin sistemde detaylı anlatacağım. Bu hipotalamusta meydana getirilir. Hipotalamus denilen beynimizin ara beyinde bulunan bir kısmıdır hipotalamus. Bizim vücut dengemizi, homeostaziyi ayarlayan en kral yapıdır hipotalamus. Hipotalamus altındaki bezin adı hipofiz. Mercimek büyüklüğünde bir bez var. Hipofiz bezi ikiye ayrılır. Ön lob ve arka lob, tamam mı? Hipotalamus iki tane salgı meydana getirir. Bak bunlardan bir tanesi antidiüretik hormon, ikincisi oksitosindir. Tamam mı? Bunlar nereden salınıyormuş? Bak nereden salınıyor ayrı, salgılanıyor ayrı. Endokrin sorularında iyice üzerinde duracağım ama burada yalandan bir söyleyeyim. Kim yapıyor ADH'ı? Hadi oksitosini sileyim. Kim yapıyor ADH'ı? Hipotalamus. Kim salıyor ADH'ı? Hipofiz bezi. Unutmayın. Salındığı yer hipofiz, yapıldığı yer hipotalamustur. Tamam mı? Antidiüretik hormon bu. Bak şimdi hemen şurayı iyi dinle. Şurası getirici götürücü. Bildiğin glomerulus, hemen etrafı Bowman kapsülü, proksimal. Şu distali böyle büyük büyük çizeyim. Tamam mı? Önemli olan orası benim için şöyle. Sonra idrar toplama kanalı. Bak şimdi abicim. Şurası da şu hani etrafında kılcal kan damarı var ya şöyle. Ben o kılcal kan damarını şöyle yan tarafa çiziyorum. Tamam mı? Şuraya doğru çiziyorum. Oraya doğru geçiş olacak. Daha iyi anlayacaksın. Bak. Antidiüretik hormon ne işe yarıyor? Antidiüretik hormon nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Antidiüretik hormon şu distal tüpteki porları genişletiyor. Bak. Buradaki kanalları genişletiyor, açıyor. Antidiüretik hormon suyun, idrardaki suyun porları genişleterek suyun kılcal kan damarlara geçmesini sağlayan hormona antidiüretik hormon denir. Olay bu kadar basittir. ADH'ın görevi neymiş abicim? İdrardaki suyun kana geçmesi. Mantıklı ol. ADH çok artarsa, ADH çok salınırsa İdrardaki su ne oluyor abicim? Kana geçiyor. O zaman idrarın içerisinde çok su olur mu? Hayır hocam, az su olur. Gördün mü? Her şey kana geçti. Her şey kanda. İdrardaki su az oldu. Tamam mı? Burası bir dursun. Burası bir dursun. Şimdi ben size başka bir şey daha anlatıp direkt olayı oraya bağlayacağım. Bakın arkadaşlar. Mesela hatırlayın, ta böyle şey konusuna gidiyorum. TYT konusunun ilk kralı, tamam mı? Bu izotonik, hipertonik, hipotonik ortama geçiyorum. Şimdi bir tane benim hücrem var. %30'luk bir hücrem. Hepsi %30'luk hücre olsun. Bak %30, %30. Ne demek biliyor musun bu? %30 glikoz diyor bana. %30. O zaman hemen diyorum ki lan bunun %30'u glikozsa, bana soru da öyle diyor. %30'luk glikoz çözeltisi. Bak geri kalanı sudur. Bunun ne kadarı su? 70'i su. Bunun ne kadarı su? 70'i su. Ne kadarı su? 70'i su. Şimdi bakıyorum. Bunları ortama koydum. Bak bunları ortama koydum. Eğer ki koyduğum ortam %40'lık glikoz olan bir ortamsa. Bak şimdi. Koyduğum ortam kendisine göre fazla olan bir ortamsa, glikoz oranı olarak yorum yapacaksınız hep. Kendisine göre fazla olan bir ortamsa buna hipertonik ortam denir. Bak hipertonik ortamın yorumunu yapıyorum. 1. Hipertonik ortamda su azdır, çözünmüş madde miktarı çoktur. Gördün mü? Su az kendisine göre. Su az, bak kendisine 70'ti, bunda az ama kendisine göre çözünmüş madde miktarı fazla olan şeye ne diyormuş abicim? Hipertonik ortam. Eğer eşitse, yani eşitse, her ikisi de eşitse %30 %30 ise buna izotonik denir. Bu hipertoniktir. Hipotonik de kendisine göre az olan, yani %10 30 ise %10'luk ortam. Kendisine göre daha fazla su var. Gördün mü? Buna da hipotonik ortam diyoruz. Yani hipertonikte çözünmüş madde fazla, su miktarı azdır. Bunu öğrendik değil mi? Hipertonikte çözünmüş madde fazla, su az. ADH hormonu çok salınırsa idrarın içerisindeki su nereye geçiyor? Damarlara mı geçiyor? Eyvallah. İdrarın içindeki su az mı oluyor? Az. Ama çözünmüş madde miktarı fazla mı? Fazla. O zaman hipertonik bir idrar oluşur. Banko test sorusu. Bak mutlaka soracaklar, tamam mı? ADH çok salınırsa hipertonik bir idrar oluşur. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Az salınırsa ne olur biliyor musun? Az salınırsa bu distaller açılmıyor. Buradan kılcal kan damara doğru su geçişi olmuyor. Çok çok fazla idrara çıkarsın. Bir kere deli gibi idrara çıkarsın değil mi? İkincisi ve hipotonik bir idrar oluşur değil mi? Su miktarı fazla, çözünmüş madde miktarı az olan hipotonik bir idrar oluşmuş olur abicim. Gördüğün gibi hipotonik bir idrar meydana gelmiş olur. Olay bu kadar basittir. ADH çok salgılanırsa hipertonik idrar, ADH az salgılanırsa hipotonik idrar söz konusu olacaktır abicim. Bak şimdi alkol alıyorsunuz, tamam mı? Alkol içiyoruz. Etil alkol, deli gibi etil alkol alıyorsun. Etil alkol ne yapar biliyor musun? Etil alkol ADH'ın salınımını baskılar.
Etil alkol ADH'ın salınımını baskıladığı anda suyun geri emilimi az olduğu için su geri emilemez. Bu yüzden deli gibi idrara çıkarsın. İşte alkol alanların devamlı idrara çıkmasının nedeni budur. Etil alkolün ADH hormonunu baskılaması nedeniyledir. Tamam mı? Bak çok gelir ADH sorusu. Yorum olarak çok gelir. Hipertonik idrar, hipotonik idrarı bileceksin. Eğer ki sana şöyle söyleyecek. Al bir soru daha veriyorum. ADH azlığı, ADH az salgılanmasına arkadaşlar ADH az salgılanırsa, şimdi şöyle söyleyelim. ADH az salgılanırsa devamlı idrara çıkmıyor mu? Çıkıyor abicim, değil mi? Çok sık idrara çıkar. Şeker hastaları da çok sık idrara çıkar. Neden? Şeker hastalarının çünkü idrarında glikoza rastlanılır. Bu glikozu atmak için de bol miktarda suya ihtiyaç vardır. O yüzden de deli gibi idrara çıkarlar. Deli gibi idrara çıkarlar. Arkadaşlar ADH yoksunluğu da sanki şeker hastalığı gibi bir belirti verir. ADH eksikliğinde de çok fazla idrara çıkılır. O yüzden ADH azlığına şekersiz şeker hastalığı denir. Banko test sorusudur. Bir daha söylüyorum. ADH eksikliğine şekersiz şeker hastalığı denir. Sorularda gelir abicim. ADH eksikliğidir diyoruz. Böbreklerde mineral ve tuzun düzenlenmesi nasıl olur? Hangi hormon görev alır? Al sana hormonun adı aldosteron. Aldosterondur. Bak hormonun adı aldosterondur. Gene aynısını çiziyorum. Bunu da anlatayım, bu videoyu bitireyim abicim, tamam mı? Bunu da anlatayım, bu videoyu bitireyim. Al şurada anlatacağım bunu da. Al getirici, al götürücü. Al sana glomerulus, al sana Bowman kapsülü, proksimal. Artık ezberlediniz. Henle'nin ineni çıkanı. Al sana gene distal çünkü son derece önemli. Distal de aldosteronun. Etrafındaki kılcal kan damarını da şuraya çizdim ve aldosteron hormonunu söylüyorum. Aldosteron hormonu böbrek üstünün kabuk kısmından salgılanan steroid yapılı bir hormondur. Bak bunu böyle söylüyorum ki aklında böyle kalsın. Aldosteron steroiddir, yani yağ türevli bir hormondur. Bunu bileceğiz. Böbrek üstünün kabuk kısmından yararlanır. Kabuk böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salınır abicim. Salgılanır ve salınır, bunu bileceğiz. Ve şimdi geldik görevine. Bak şimdi abicim. Gene porları açtırıyor. Bu sefer porları ne için açtırıyor biliyor musun? Sodyum için açtırıyor. Sodyum için açtırıyor. Aldosteron salınması, aldosteronun görevi idrardaki sodyumun kana geçmesidir. Bak. Sodyum tek başına geçmez. Sodyum bunun yanına kloru da takar. Bak sodyum bunun yanına kloru da takar. Sodyum klorür tuzdur arkadaşlar. Geçtiği zaman burada ozmotik basıncı arttırır. Ondan sonra bir de kimi çeker biliyor musun? Ozmotik basıncı artarsa suyu çeker. Hemen arkasından da suyu çeker. Bak aldosteron hormonunun görevi neymiş? Sodyumu geri emmek. Mineralleri geri emmek abicim. Minerali geri emmek, tamam mı? Minerale kortikoid denir. Mineral düzenlenmesinde görev alır. Minerali geri emiyor. Hangisini? Sodyumu. Sodyum tek başına mı giriyor? Hayır, klorla. Bak bunlar detay sorular, tamam mı? Detay. Bunları iyice öğren. Klorla giriyor. Sodyum klor artarsa ozmotik basınç arttığı için kimi çekecek arkasından? Suyu da çekecek. Süper, bunu öğrendik. Bakın arkadaşlar.
Sodyum potasyum pompası denilen bir pompa vardır vücutta, tamam mı? 3 tane sodyumu çekerken 2 tane potasyumu da dışarı verir. Yani sodyum geçerken tam tersi zıt istikamette ne çıkışı olacak? Potasyum çıkışı olacak. Bak dışarıya doğru potasyum çıkışı olacak bu sodyum potasyum pompasında. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, aldosteron hormonu eğer az salgılanırsa, aldosteron hormonu az salgılanırsa sodyum karşı tarafa geçemeyecek. Sodyum karşı tarafa geçemediği için potasyum da bu tarafa geçemeyecek doğal şey olarak, doğal olarak ve potasyum kanda gezmeye başlayacak. Potasyumun kanda gezmesiyle, çok fazla miktarda gezmesiyle meydana gelen bir hastalık var. Buna gri hastalık denir. Yani hastalığın diğer adı Addison hastalığıdır. Vazgeçilmez test sorusudur, haberiniz olsun. Bir daha söylüyorum. Aldosteron az salgılanırsa sodyum karşı tarafa geçemeyecek. Sodyum karşı tarafa geçemediği için de potasyum bu tarafa geçemeyecek. Potasyum geçemediği için kanda kalmaya başlayacak. Kandaki düzeyi eşik değerinin üzerine geçmeye başlayacak ve bir hastalık olan gri hastalık yani Addison hastalığını meydana getirecek. İşte arkadaşlar, minerallerin dengesini sağlayan da dediğimiz gibi aldosteron hormonudur. Aldosteron hormonunun etkisiyle olur. Sodyumu geri emer. Sodyum olması ozmotik basıncı arttırarak su geçirgenliğini arttırır söyledik. Buna bağlı olarak da su tutulur ve ödem oluşur. İşte ne kadar çok tuzlu yersek vücudumuzda su tutulur. Ödem oluşmasının nedeni budur abicim, tamam mı? Tuz nedir çünkü? Sodyum klordur. Bitti, olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına hala abone değilsen abone olmayı unutma arkadaşım. Ve aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.